Girlfriend. Allah! Karıyı öldürdü, karıyı öldürdü, kaç! Chest piece.
Abi bak. Oha çok güzel.
Allah! Kapıyı açık bırakırsan olacağı bu!
Burada niye A yazıyor?
<laughs> Bom mu diyor?
A'nın anlamı ne?
Şey.
Ananın yeri.
Bu chat. Al! Götüne sok onu! Neden bunu konuştun bunu kadar? O pislikleri aldırmaya çalıştın bana değil mi?
Ee,
Sen hayatımda gördüğüm en iğrenç, en böyle içinden bok çıkan insanlardan bir tanesi.
hayır.
Ay ağzına sıçtım onun. Ay ağzına sıçtım onun.
İki aydır oynamıyorum hadi.
Evet öleceksin, öleceksin. İhanetinin bedelini canınla ödeyeceksin.
Çılgın.
Canınla ödeyeceksin. Allah, Allah'ım. Hayır. Bu ağzına tükürdüm önünü.
Derece.
Allah seni kahretsin. Sen de patlattın mı? Ne? Hexical Diamond'da bunu mu yaptın? Allah'ım bu çocuk geri zekalı ya.
Ya benim sesim niye sen konuşunca gelmiyor?
O benim özelliğim ki. Ben konuşurken başka kimse konuşmasın diye ben yaptım.
Hadi be.
<laughs> Aha aha para piçik ettim.
Var mı?
Aha aha hayır. Puh, Allah belanı versin senin. Enes efendi, kılıçlı adam var, öleceksin. Aşağı attı lan adamı. İsmet ayıp ediyorsun. Aa ya öleceğim.
İşte bu anı seviyorum ya.
Ya hayır ama işte bu, tam bir şerefsizsin. Hayır ya. Hayır. Düdükçü İsmet. Nasıl bu kadar?
Turgut abi! Turgut abi geçenki yetmedi herhalde, yanarak öldü.
Allah! Hayır! Hayır! Öleceksin. Allah belanı versin senin. Puh senin sıfattan tükürdümünün. Burcu. Ben gel. Ne oluyor lan burada? Geliyor. Bak bir şey geliyor evet. Bir elamet. Bak elamet geliyor. Beni bu kardan boşayın, doktora kendini düdükletiyor bu her hafta. Puh, Allah senin belanı versin. Allah ısırdı ısırdı. Ee, bu Anglerfish'te gördüğünüz gibi biraz piranayı andıran böyle e, başında ne onun adı? E, <laughs> çüke benzeyen <laughs> bir lamba var.
Karnınız mı ağrıyor? İşte bu mod tam size göre. Ghost Gamer gururla sunar.
Şunları alalım bakalım. Hepsini alayım ben üstüme. Bu chat. Al! Götüne sok onu! Neden bunu konuştun bunu kadar? Tamam kızlar, tamam hepinizle ilgileneceğim. Tamam yani bu kadar peşime dolaşmanıza gerek yok. Kardan ayrıldık diye yani hepiniz peşime dolaştınız. Bir eşya dalmalık nasıl oluyor ya? <laughs> Çok acayip şeyler söylüyorum. Ayağımda palet, yüzeceğiz bugün sizlerle. Denize dalacağız. Ee, incileri toplayıp satacağız. Ee, her neyse e, aşağıdan çıkan önceki butona tıklayarak tam altında şu anda çıkmış olması gerekiyor. Ee, dinozorlar modunu da inceleyebilirsiniz. O da çok güzel bir mod.